Herkese merhabalar. Yine çok eğlenceli, zevkli bir oyunla karşınızdayız. Evet, bu oyunumuz matematiksel bir oyun. Sayılarla ilgili. Matematiksel zekamız, bilişsel gelişimimize çok büyük bir faydası var. Kodlama, sıralama, bunların hepsi oyunumuzda var. Yarışma, kaybetme, kazanma, bu duyguları çocuk yaşayacak. Çocuğun özgüvenini kazanmasında çok büyük etkileri var. Çocuk burada kazanmayı da kaybetmeyi de öğrenecek. İki arkadaşımız buraya gelecek. Bir arkadaşımız buraya, bir arkadaşımız da buraya. Öncelikle zıplaya zıplaya buraya geliyoruz. Kaçtan kaça kadar öğrendilerse tuvalet rulolarına o rakamları yazacağız. Biz 1'den 6'ya kadar öğrendiğimiz için 6 tane sayı yazdık. Evet. Zıplayarak buraya geliyoruz ve birden itibaren ne yapıyoruz? Diziyoruz. 1, 6, görünsün diye buraya koyuyorum. 2'yi üstüne, 3'ü üstüne oldu ki düştü. Tekrar baştan kaldığımız yerden diziyoruz. Bu şekilde kodlayarak 6'ya kadar tuvalet rulolarımızı dizen oyunu kazanıyor. Aynı zamanda kas gelişimine de çok büyük faydası var. Çünkü dizme, tutma, sıralama oyunda mevcut. İyi eğlenceler.